Okul nostaljisi yapıyorum. Mescide geldim. Namaz kılıp derse geçeceğim. üç Aralık Dünya Farkındalık Günü. Quiz zamanı. Az önce iki saat çektim. Ama hiçbiri kaydolmamış. Teşekkürler. Gerçekten kolay değil biliyorum. Neyse.
Ben pozisyondan yapmak üç kelime ben yani mantıken. Ama işte yaşadığım için söyleyemedim hocaya bir şey. Sonra Serdar Hoca söyledim. O da işte bir tek kardeşim de böyle. Evet, çok şey ölçüyorsun. dört nokta beş falan.
Dört tane tablosu var onun değil mi?
Beş buçuğa çıkalım.
Beş buçuğa çıkalım. Lab dersindeyiz. Kronometremiz. Bu kaç? Biz şunu yaptık. Sonunda paydos. Eve gidiyorum. Kimse kalmadı. Okul bomboş. Şimdi ben mescide gideceğim.
Saat altı. Okuldan yeni çıkıyorum. Eve gideceğim. Bakalım kaçta varacağım. Göreceğiz. Hava kararmış. İnşallah trafik, trafik olursa iki saatte eve varırım. Akşam dokuzda toplantı var. yedide ders var. Önder'in dersi var. dokuzda toplantı var. Üf. Burada sergi vardı galiba. Farkındalık günü. Oh. Yağmur yağıyor. Süper. Bu bizim bina. Böyle. Ben dışarıda olmayı seviyorum aslında geceleri. Sorun otobüs bulabilmekte. <laughs> Otobüsü bulursak zaten sıkıntı yok. Şu ilerideki yer kütüphane. Şurası cam zaten. Binası, Yönetim Bilimleri Fakültesi binası. Israrla şey havası gelmediğini düşünüyorum. Ee, bence hala mont havası gelmedi. O yüzden trench coat'la devam. Neyse bunları gece. Allah. Trafik de var. Aa.
Eve geldim. Ama saat sekize geliyor. Tabii ki anahtar var.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna hard.
Pis, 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 pis. Palmiye ağaçlarımız.
Daha günaydın.
Evet.
Kimse yok. Neden? Bilmiyorum ki. Sence?
Geçelim buraya.
Ah hoca.
Oturmayalım buraya. Elimde çem şey, şey vardı ya.
Çember.
Çünkü
Ben de çok anlayamadım açıkçası.
ben bu dersleri anlamıyorum.
Ya çok terimsel falan konuştu gibi geldi bana.
Çok terimsel, evet. Bana da öyle geldi vallahi. Haklısın çünkü. Konuş be.
Büşra'yı basmaya geldim. Yalnız tek başına. Ne yapıyorsun? Diyor ufak tefek cinayetler.
I still just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Saat tam yedi beş falan geçiyor. Çeyrek geçe otobüse yetişeceğim. Sabah sınav var. Yani sabah sekiz buçuk dersi için tam vaktinde yetişmek için altıda falan kalkıyorum. Ki ben öyle çok hazırlanan biri de değilim. Canımı sıkıyor.
Şey, biz otuz üç tayfa olarak yapacağız.
Diyorlar. Anlat.
iki binden iki bin iki yüze düşmüş ya. Orada da sekiz yüz eksik şey var. Mesai var. Oradan da o mesai eksik. Ve değişimi orada da sıfır.
beş dakika sonra quiz var. Ne yapıyorsun Serra?
Göbekli Tepe'nin tarihini okuyorum.
Serra e, geçen hızını alamadı galiba.
Evet.
G A P turuna gittiler.
Öğrenelim dedim gittiğim yerleri. Milattan önce dokuz bin altı yüz diyor. Bu kadar eski tarih. <laughs>
Bu kadar yeterli bugünü.
Tarihin sıfır noktası.
Kapat artık. <laughs>
Bu kadar bilgilendirme blok için.
E, fizik. Ay ne fiziği şeyden çıktık.
Endüstriye giriş quizimiz vardı.
Endüstriye giriş. Quiz demeyelim de. Kısa sınav.
<laughs> Vizenin çakması.
<laughs> Bildiğin şeydi yani vize, ikinci vize gibiydi.
Vize gibiydi ya. Çok zordu bence. Yani beklemediğim tarzda fazla soru <laughs> vardı. Ben üç soru falan bekliyordum.
Evet bu arada vardı.
Aynen.
Testler.
Oğlum çok saçma.
Ben matematik gibi olur falan diye düşünüyorum. İşte tabloyu sorar.
Evet ya.
Birkaç tablo falan. Şok.
Çok kötüydü.
Ama gene yaptık bir şeyler bence.
Bilmiyorum. Test olmasa hiç yapamazdım bu arada.
Bu arada gerçekten zaten tabloları şey yapana kadar canım çıktı.
Test olmasa onları hayatta yazamazdım ben. Evet. Tablolar bile dünyanın vaktini aldı.
O kadar fazla bilgi vardı ki.
Aynen öyle.
Testi bile yapamadık yani. Hani bazılarını hatırlayamadım.
Hoca şey...
Neyse ama bittiği için çok mutluyum ben. Yarına fizik ödevi yetişecek. Onu bugün halledelim mi okulda?
On numara. Mühendislik okumayı.
Gerçekten ben her gün böyle şeyim. Acaba ben doğru şeyi mi yapıyorum <laughs> falan diye kendi kendime düşünüyorum.
Öyle yapmadım ki.
Ben ilk Cuma'yı alacaktım. Sonra dedim
Biletimi hemen değişmeliyim. İnşallah yer var.
İnşallah vardı.
Yemin.
Fizikten çıktık kızlarla. Akere gireceğiz.
Ben yemek akşam geçişte yiyeceğim.
Burası sarımsak mı kokuyor?
Değil mi? Sarımsak kokuyor.
Buram buram geldi.
Akşam çünkü otobüs var, otobüsten. R'ye kalacak mısınız?
Başladı bizim mesai.
Kız niye böyle?
Okula gitme videosu. Gerçek mi? Gerçek. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Ben çekeyim.
Trafik. İstanbul'un en trafikli saatleri. Saat dokuz. Sekiz buçuk dokuz arası. Buralar fena. Sıkıntı. Ve haftanın beşinci günü. Okula geliş. Tatlı adam ya. Bak farkında bir şey demiyor.
Çok
Ne?
Her şeyimiz ifşa oldu. Kaç kişiye imza. Bana attın Ece. Ben şey dedim. Dur benim atmam gereken insanlar var dedim. Koşuyorum.
Kulüp için afiş çekimlerini yapıyoruz. Etkinlik. Çanta aldık.
İnanamıyorum şu an.
Da iyi değil gibi ama çantalar.
Her yerler.